İkincisinin gelmesini istiyorsanız bu videoya 50 like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Gerçek hayatta şu an şimdi başladım arkadaşlar. Bakalım nasıl. Verdiğim puana gideceğiz. Artık. Oraya gidelim, bir puan verdim. 2 kilometre uzakta. Gideriz ya, sıkıntı yok. Silahlarımız da var arkadaşlar. Normalde sadece böyle 2 kere falan oynadım gerçek hayat.
Shit!
Hadi. Güzel bir motor mu? Yok. Motor arıyorum arkadaşlar. Motor alacağım. Ama çalmayacağım. Motor bulmaya gideceğim. Zaten GTA'ya, yani gerçek hayata başladığında bu arabayı veriyor ve burada motorumuz var. Sonra bir göz atarız bakalım ama almayacağım arkadaşlar. Burada da bir tane motorumuz var. Buna da göz atarım. Hadi gidelim. Arkadaşlar niye canlı yapıyorum? Çünkü her gün canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Yani söz vermedim ama yapmak istiyorum arkadaşlar. Yani günde 2 tane ya da 3 tane ya da bir tane canlı yayın atmak istiyorum yani. Evet.
How is everything with
Hey, yo, motherfucker, you still wearing your mama's panties? You ain't about
That's the words on the street right now. Jesus. Whoa!
Hey, what up, boy? Man, you got some of that Grindine?
Yo, smoke some, homie. Yo, man, I need that. I need that.
Come on.
Hey, sorry.
Oh, you must want to die.
Hell no.
You about to get your issue, bitch.
That was too easy right there.
Come over here. I'll show you something. I'll show you something good.
Evet arkadaşlar, bir şey yapıyorum.
The block and trust me. This is...
Come on, seriously?
Bitch, my life's gonna end up in your ass if you bump me.
Let me ask you a question. You get a lot of business using those lines?
I do I.
That's off, but.
Ooh, all right then, I'm sure you do.
Arkadaşlar çünkü bir problemim var. Onu yapıyorum. Tamam.